Merhabalar, ben Esma Tüfekçi. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz öğrencilerin kendi kişisel özelliklerini, ilgilerini, değerlerini, yeteneklerini, yetenekleri konusunda farkındalık yaratmak, meslekler ve meslek edinme yolları konusunda bilgiler sağlamak, ayrıca, ayrıca bireysel ve psikolojik, bireysel ve grup danışmanlıkları yaparak sorunlarını çözmelerine yardımcı olmak. Eğitim derslerimizin haricinde davranış bozuklukları, kişilik kuramları, psikolojik danışma ilke teknik kuramları, aile danışmanlığı, gruplu psikolojik danışmanlık gibi derslerimiz var. İkinci sınıf ve dördüncü sınıfta olmak üzere iki kere staj yapıyoruz. Milli Eğitim'de rehber öğretmenliği, onun haricinde psikolojik danışmanlık merkezleri açabiliyoruz. Adliyede çalışabiliyoruz, emniyette çalışabiliyoruz, askeriyede çalışabiliyoruz, dershanelerde çalışabiliyoruz, özel okullarda çalışabiliyoruz. Onun haricinde aile danışmanlığı büroları açabiliyoruz. Çok çeşitli alanlarımız var yani. Bölümü tercih etmem, öncelikle insanlarla iletişim kurmayı seviyorum. İnsanların sorunlarını dinlemek, onlara yardımcı olmak benim için iyi bir şey. Üniversitemizin öğretim kadrosu çok iyi olduğu için ben de bu üniversiteyi tercih ettim. Bölümümüz öncelikle kendini psikolojik danışma anlamında geliştirmek için çok fayda sağlıyor. Mesela film günlerimiz, vaka toplantılarımız, vaka, vaka konferansları gibi etkinliklerimiz bulunmakta. Bu, bunlar da kendi açımızdan gerçekten geliştirme anlamında iyi şeyler. Üniversitemizde sportif etkinlikler bulunmakta. Özellikle bölümümüzde, bölümümüzün topluluğu bu, bu anlamda başarılı işler sunuyor. Ama ben katılmıyorum. Sosyal etkinlik olarak da e, topluluklar var. E, onun haricinde e, yemeklerimiz oluyor. Mesela çaylarımız oluyor. Onlara katılıyoruz. Üniversite benim mesleki anlamda çok geliştirdiğine inanıyorum. Mezun sonrası e, kendi özel psikolojik danışman ve rehber büromu açmak istiyorum. Arkadaşlarımızın üniversitemizi araştırması, öğretim kadromuz konusunda bilgi edinmesi gerçekten onlar için faydalı olacaktır. Öğretim kadromuz anlamında gerçekten üniversitemiz bir numara olduğunu düşünüyorum. Tanınmış hocalarımız bulunmakta. Öğretim üyesi sayımız gerçekten çok fazla. O yüzden tercih etmen, etmeleri kendileri açısından iyi olacak.